Gelişine basılmasın, dikkat edin.
Ölene kadar!
Öldüresi sizinle ölene kadar! Öldüresi sizinle ölene kadar!
Arkadaşlar, bize söz verilmişti burada açıklama yapabileceğimize. Ama durum değişti diyorlar. Talimat gelmiş. O yüzden böyle konuşmam gerekiyormuş. Böyle boğazımı patlatmam gerekiyormuş. Ve sizler ne kadar duyabilirsiniz. Biraz daha yaklaşın.
Yaklaşın, yaklaşın. Halkın sesi Alparslan Hocam! Halkın sesi Alparslan Hocam!
Arkadaşlar, bildiğiniz gibi sadece, sadece itikaf yapmak istedik. Peygamberimizin sünnetini canlandırmak istedik. Ve buna hiçbir sebep göstermeden müdahale ettiler. 20-30 kadar cami, yanlış bilmiyorsam, terör hücre evi basılır gibi basıldı. Tamam, tamam. Terör hücre evi basılır gibi camiler basıldı. Bugüne kadar ben hiçbir kitapta okudum hatırlamıyorum. Bir caminin basıldığı Türkiye tarihinde var mı? Ben hatırlamıyorum. Başka devletlerde de hatırlamıyorum. İsrail bile namaz kılarken, Kur'an okurken camiye girip camiyi basmıyor. Bunu yaptılar. Hiçbir gerekçe söylemediler. Ben neden dedim. Buyurun dediler sadece emniyete. Hiçbir gerekçe söylemediler. Bildiğiniz gibi Diyanet zaten müsaade etmişti. İtikafa teşvik etmişti. İtikafa teşvik eden açıklamalar yapıldı. Camilerin isimleri açıklandı ve buralarda itikaf yapılabilir denildi. Biz de zaten bu itikafı 20 yıldır yapıyoruz. Gıcıklığına yapıyor değiliz. İnadına yapıyor değiliz. Provokasyon yapanın da Allah belasını versin.
Provokasyon diye bir derdimiz yok. Olmadığı halde böyle iddiada bulunanların da Allah belasını. Amin. Hiçbir zaman provokasyon yapmadım hayatımda. Provokasyon yapacak insanlar bir camiye girip dört duvarın arasında Kur'an okumaz. Dört duvarın arasında Allah'a zikretmez. Provokasyon böyle yapılmaz. Provokasyon yapacak olursak nasıl yapacağımızı iyi biliriz. Provokasyon böyle olmaz. Burada tek maksadın ibadet olduğu açıktır. Ve biz bunu yeni yapıyor değiliz. Yıllardır yapıyoruz. Pandemi dolayısıyla deniliyor. Pandemide her şey yapılıyor. Çalışma hayatının %70'i çalışmaya devam ediyor. Yollarda sanki sokağa çıkma yasağı yok. Öyle değil mi? Öyle hocam. İnsanlar yan yana oturuyor. Dolmuşta, uçakta, otobüste, her tarafta. Ve ben camide, caminin üst katında beni almaya geldiklerinde tek başımayım. Cami aşağı yukarı 900 metrekare, 1000 metrekare yaklaşık büyük bir cami ve ben orada tek başımayım. Hıfzıssıhha kanunundan dolayı bilmem ne denildi. Ne hıfzı sahası, ben tek başımayım camide. Ve bunun dışında bir takım iftiralar, yalanlar, emniyetteki ifadede sorulan sorular, yok polise mukavemet, polise mukavemet eden olmadı. Eden kim varsa polis kameraları lütfen göstersinler. 10 tane polis kamerası girdiniz camiye. Buyurun gösterin hangi kamerada kim mukavemet göstermiş. Mukavemet demek polise karşı cebir ve şiddet, tehdit kullanmak demek. Böyle bir şey mi var? Böyle bir şey yok. Ama hiçbir şey bulamadıkları için bunu bu şekilde söylemek zorundalar. Bir şey söylemek zorundalar. Böyle yaptılar. Ondan sonra yok sivil itaatsizlik yapıyormuşuz. Hukukta yok. Bu siyasi bir kavram. Hukuk siyasi kavrama bakmaz. Hukukta sivil itaatsizlik diye bir kavram yok. Bunun böyle bir kanunu da yok. Sivil itaatsizlik yapıyorsa mesela diyelim ki bir sendika normalde erkeklerin sakal tıraşı olması, bıyıklı olmaması gerekiyor ama mesela sendika, tamam duydum. Tam sendika mesela sakal ve bıyık bırakın diyor. İşte bu sivil itaatsizlik. Yani kanun var, kanuna aykırı davranış. Ama sivil itaatsizlik şeklinde bunlara denir sivil itaatsizlik. Zaten burada kanunen itikaf serbest ve Diyanet de serbest diyor ve bununla ilgili hutbe verdi. Bunun yapılabileceğine dair.
Yani velhasıl provokasyon lafı yalan, polise mukavemet lafı yalan, sivil itaatsizlik lafı yalan. Tıpkı Antep Valiliğinin yaptığı açıklamanın tamamı yalan olduğu gibi. Ben onunla ilgili açıklama yapmıştım. Ona girmeyeceğim. Ama nasıl ki orada yalan söylendi, burada da aynı şekilde yalan söylendi ve savcılığa verdiğimiz ifadeden sonra bu 4 tane iddianın bir tanesinden ötürü mahkemeye sevk etti. O da polise mukavemet. Diğerlerini savcı iptal etti. Herhalde polisin hoşuna gitsin diye, çünkü bu olay yapan polis. Onun için herhalde onların hoşuna gitsin diye bundan sevk etti. Hakime hanım da bundan ötürü tutuklamaya gerek yok dedi. Pazartesi, perşembe günleri imza atma şartıyla bıraktı. Bakın kıymetli kardeşlerim, 22, 20, ben 22 diye duydum ama önce 40 diye duymuştum. Rakamı bilmiyorum. 40 kadar cami ya da 20-30 neyse. Camide itikaf yapılıyor, bunlara operasyon yapılıyor. Bakınız. Operasyon yapılıyor savcının talimatı olmadan. Savcı talimatı yok. Toparlıyorum. Savcı talimatı yok ama operasyon var. 400 kişiye operasyon yapıyorsunuz. Savcı talimatı olmadan yapıyorsunuz. Savcı talimatı olmadan böyle bir operasyon yapılamaz. Operasyon önce yapılıyor, sonra savcıya gidiliyor, imza attırılıyor. Savcılık makamı polisin emrinde mi yoksa polis savcının emrinde mi? İstediğini yapıyorlar, ondan sonra...